Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere e, bağımlı e, numerik e, olan bağımlı ölçümlerde e, Wilcoxon testini anlatacağım. Bu test e, Paired Sample T testinin non-parametrik karşılığıdır. Yani sizin inceleyeceğiniz, e, test edeceğiniz verilerin e, anormal dağıldığı durumlarda kullanılır. Yine burada iki ölçüm vardır. E, ancak bu ölçümler birbirinden bağımsız değil. E, Paired Sample T testinde olduğu gibi hiçbir fark yok. E, fakat tek fark verinin e, normal dağılmıyor olması lazım. E, yine arkadaşlar Paired Sample T testinde kullandığım aynı veri setini kullanacağım. E, yani bir hasta grubunda e, bir uygulama öncesinde hastaların kan şekerlerini ölçtüm. Sonra bir uygulamada bulunup, bir tedavi uygulamasında bulunduktan sonra kan şekerlerini ölçtüm. Şimdi e, bu son test ile ön test arasında anlamlı bir farklılık olup olmadığını araştıracağım. Yani uyguladığım tedavinin anlamlı bir farklılık oluştu, klinik olarak e, anlamlı bir etkisinin olup olmadığını inceleyeceğim. E, dediğim gibi verinin normal dağılmıyor olması lazım. E, normallik analizini nasıl yapılacağını bilmiyorsanız lütfen kanaldaki normallik analizi videosunu izleyin. Orada oldukça detaylı bir şekilde anlatmıştık. Ee, burada tekrar göstermeyeceğim arkadaşlar uzun uzun. Ee, normallik analizini yaptım. Normal dağıl, dağılmadığını gördüm. Ee, sonra Analyze'dan arkadaşlar non-parametric'ten e, buradan e, Legacy Dialog'dan Two Related Samples'a gelin. Buradan arkadaşlar e, ilk ölçümü variable bire, son ölçümü variable ikiye atın. Bu sıra önemli. Çünkü sırayı yanlış yaparsanız ya da bunu ters çevirirseniz bu sefer e, ranklarınız negatif olarak gösterilecektir. Dolayısıyla ilk ölçümü ilk değişkene, son ölçümü ise variable ikiye atın. Wilcoxon işaretli olsun. Başka da bir şey işaretlemeniz gerekmiyor. OK'ye basın. OK'ye bastığınızda böyle iki tane küçük tablo gelir. Burada arkadaşlar e, bize anlatmaya çalıştığı şey şu. E, son ölçüm ile e, ilk ilk ölçümün medyanlarını kıyasladım. Kıyasladığında e, son ölçümdeki e, son ölçümdeki değerlerin elli beş tanesi ilk ölçümün medyanının altında, otuz tanesi ilk ölçüm medyanının üstünde, yedi tanesi ise ilk ölçümün medyanına eşit. Biliyorsunuz Wilcoxon e, işaretli sıralar testi e, bir sıralama testiydi. Yani Paired Sample T testinde olduğu gibi ortalamaların farkını alıp bunun sıfırdan farklı olduğunu araştırmıyor. Bunun yerine medyana göre bir sıralama yapıyor. E, yani ilk ölçümün medyanını hesapladı program. Sonra bu medyanın altında kalan son ölçümün kaç tane değeri var? elli beş tane.
Bu medyanın altında kalan son ölçümün kaç tane, üstünde kalan son ölçümün kaç değeri var? otuz tane. yedi tanesi ise bu medyana eşit. Zaten to-, toplamda doksan iki ölçüm vardı. Bunu gösteriyor. Burası ise negatif, e, ölçümlerin, sıraların ortalaması, e, toplamı, pozitif ölçümlerin ortalaması ve toplam değeri. Bir altta ise arkadaşlar test istatistiğini görüyorum. Burada, e, P değeri asymptomatic significance değeri olup bu Z tablosundaki Z değerine göre hesaplanan bir değer, hayali dağılıma göre hesaplanan bir değer. Burada P'nin sıfır virgül sıfır beşten küçük olduğunu görüyorum. Yani istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık var. E, bunu gösteriyor. Yani benim uygulamış olduğum tedavi, e, hastaların kan şekerlerini istatistiksel bir biçim, istatistiksel olarak anlamlı bir biçimde farklılaştırdığını görüyorum. Bunu raporlarken arkadaşlar şu tabloyu vermeniz ve bunun yanına iki tane sütun ekleyerek Z değerini, yani buradaki, e, şöyle göstereyim isterseniz. Evet, şöyle arkadaşlar iki tane sütun ekleyip, e, buraya Z değerini ve, e, P değerini vermeniz yeterli olacaktır makalelerinizde. E, bu testle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer, e, bunun gibi videolarından haberdar olmak ve devam etmesini istiyorsanız lütfen, e, videoyu beğenmeyi ve kabona, e, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, bir sonraki videomuzda, e, yine numerik ölçümlerde artık ikiden fazla, e, pardon, iki tane bağımsız ölçümün kıyaslanmasını anlatacağız. Şimdiye kadar tek örneklemli T testini ve bunun parametrik karşılığını anlattık. Daha sonra, e, iki ölçümlü, e, bağımlı, bağımlı olan iki ölçümlerin kıyaslanmasını anlattık. Şimdi bağımsız olan iki ölçümler var. Sonrasında ise ikiden fazla ölçümleri anlatacağız. E, eğer istatistik, e, istatistiğe, istatistikte yeniyseniz, e, lütfen videoları sıralı olarak izleyin. Sıralı olarak izlemenizi öneririm. Çünkü her bir video, e, yeni öğrenmeye başlayanların anlayacağı şekilde, e, sıralandı. E, videoları atlamadan izlemenizi öneririm. E, çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi çalışmalar.